Kontrol yapalım abi.
Yapalım, duyuyor musunuz beyler beni?
Bak bu tonda duyarlar.
Böyle duyuyor musunuz?
Duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz buradan? Fenerbahçe falan diyorlar. Maç mı vardı bugün ya?
Fener yendi ya.
Hadi ya.
Evet.
Vay chat be. Arkadaşlar bugün dedik ki Murat abi misafirimiz. Dedik ya bir chatle de bir artık yüz yüze oturup konuşma vakti geldi.
Değil mi?
Hep chat'in reisi, chat'in reisi de bir yere kadar abi artık kamera önüne çıkman lazım. Gözlüğümü de takayım da elit takılayım. Bak. Nasıl abi, gerginlik var mı?
Ya
Nasıl? Normal chatte duran bir insan için.
şimdi ne biliyor musun ama hani sabahtan beri işte böyle sohbet ediyoruz falan ya. Hani orada rahat ediyorsun bilmem ne.
Burada kasılıyorsun.
Şimdi nedense böyle bir ya kasıma değil böyle bakıyorsun ediyorsun. Bir de yayıncıyken hani şey pardon izlerken daha bir keyifli oluyor. Çünkü şeyi takip ediyorsun. Hani chat'i takip ediyorsun.
Chat'i.
Doğru.